Bu defa fitoterapiyi konuşacağız. Enine boyuna, özellikle de birçok hastalıkla birlikte fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul geliyor efendim. Hakan Özkul şimdi stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz. Biz bugün özellikle fitoterapiyi konuşalım istedik. Çünkü hocam fitoterapi artık e, tüm dünyada önemsendiği gibi ülkemizde de çok e, önemseniyor. E, hem e, bu işin uzmanlık kısmını da konuşalım. Ama en başında şu soruyu sormak istiyorum. Fitoterapi nedir hocam, ne değildir? <laughs>
E, iki cümleyle söylersek fitoterapi bitki ile tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Aktardan ot alarak tedavi etmek değildir.
Heh, çok önemli.
Yani fitoterapi deyince, bitkilerle tedavi deyince insanımız öyle anlıyor. Bazı bitkilerin faydalarını kimi zaman internette, kimi zaman televizyon programlarda duyduğu zaman işte şu bitki şu işe yarıyormuş.
Hı hı.
Gideyim bu bitkiyi nereden bulabilirim? En kolay işte aktardan bulabilirim.
En yakın aktardan.
O halde aktara da sorabilirim bunu nasıl kullanacağım falan diye.
Hı hı.
Ve o şekilde kendimi tedavi ederim. Fitoterapi bu değil. Aslında bu tedavi de değil. Bakın bu şekilde hastalıkların tedavi edilmesini bilakis sağlığınızı da kaybetme olasılığınız çok yüksek. Ama bizim fitoterapide kullandığımız bitki standartları aktarda bulunması hiç mümkün değil.
Hiç mümkün değil, evet.
E, tıbbi faydaları olan evet bitkileri biliyoruz biz. Özellikle modern çağda çok daha fazla o ulaşmak istediğimiz faydayı sağlayabilecek etkili maddenin o aldığımız miktarda olması.
Falan.
Çünkü bazı bitkinin yaprağında etkili madde var, bazının meyvasında var, bazı bitkilerin kökünde var.
Bazısının tohumunda var.
Şimdi aynı bitkiyi aldım diyebilirsiniz.
Bazısında.
Kökünde faydalı madde olan bir bitkinin gövdesini veya yaprağını kullandığınızda, sorduğunuzda evet aynı bitkiyi kullandım. Hı hı. Ama etkili madde olarak siz aslında hiçbir şey kullanmadınız. Fitoterapi ise tıbbi niteliklerde, tıbbi standartlarda tedavide etkili maddeyi içeren maddeleri tedavide kullanmaktır.
Bir de hocam kombinasyonları da çok önemli değil mi? Yani belli bitkilerin yan yana gelmesi çok iyi şeylere sebep olurken bazılarının yan yana gelmesi aksi yönde sonuçlar doğurabiliyor.
Tabii, tabii. Kesinlikle öyle. Bir de e, her bitki her insana da aynı etkiyi de göstermez. Kişilerin durumlarını değerlendirmek lazım. Tıbbın genel kuralı hastalık yoktur, hasta vardır.
Hasta vardı.
Yani ilaçları kullanırken bile bir doktor hastanın durumunu değerlendirerek yapar. Bu fitoterapide de böyledir. Birçok sebepler dolayısıyla zaten fitoterapi ancak, yani bitkilerle te- te- tedavi ancak doktorların yapabileceği bir şeydir.
Hı hı. Sağlık Bakanlığı da zaten herhalde öyle yaklaşıyor.
Ben evet ben de kesinlikle ben bir tıp doktoruyum.
Hı hı.
Tıp fakültesinden mezun oldum. Ama bu bile benim e, bitkilerle tedavi yapmam için yeterli değildir.
Yeterli değil. Ayrıca uzmanlaşmanız lazım.
Bu konunun da uzmanı olmanız, bu konuda da sertifika ve bilgi sahibi olmanız gerekiyor. İşte ifade ettiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı fitoterapiyi resmi bir tedavi yöntemi olarak iki bin on dört yılından itibaren kabul ettiği ve bunu ancak doktorlar yapabileceğini ifade ettikten sonra Doktorlar için bir sertifika eğitim programları düzenlemiştir. Yani bir yıla yakın sürüyor. Yani bir doktor bir yıla yakın süren Sağlık Bakanlığı'nın organize ettiği ve sonunda imtihanla sertifika verdiği fitoterapi yapma yetkisini alacağı bir eğitimden geçiyor.
Yetkisi.
Ben sadece bununla da yetinmedim. Yani bu bahsettiğim e, bu yetkiyi bana veren eğitimi almakla da yetinmedim. Ben aynı zamanda fitoterapinin yüksek lisansını da yaptım. Ve bugün fitoterapi işte üniversitelerde, tıp fakültesi ve eczacılık fakültelerinde yüksek lisans dalı olan bir branştır.
Ha, ne güzel. Branş olarak.
Yani modern tıbbın, tıbbın bir parçasıdır. Kanun düzenlemede ise geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavilerden bir tanesidir. Birçok başka geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavilerden biri de var.
Yanında.
Yani çok klasik söylenen bir söz var. Alternatif tedavi midir? Hayır. Diğer tedavilerin alternatifi değildir. Yani fitoterapi yapan bir insan diğer tedavileri kullanamaz demek değildir. Diğer tedavilerin de klasik tedavilerinizi, bu ameliyat olabilir, ilaç tedavisi olabilir veya başka çeşit tedaviler olabilir. Ne tedaviler görülüyorsa bunları tamamlayan, bütünleştiren bir tedavi yöntemidir fitoterapi ve çok etkilidir.
Hı hı. Zaten ana tedavi alınması gerekiyor.
Dediğiniz gibi dünyada da
Özellikle hocam kanser konusunu biraz e, konuşalım mı? Süremizi de ekonomik kullanmak açısından da. Kanser çok yaygınlaştı e, ve artık neden bu kadar sayıları arttı? Tam olarak nedir hocam? Hücre bozulması mıdır? Kötü hücrelerin çoğalması mıdır? E, kanser nedir ve fitoterapi kansere nasıl yaklaşır?
kanser korkulan bir hastalıktır.
Evet, <laughs> aslında en güzel yorumu yaptınız hocam.
Yani
Ama tabii ki bizim işimiz burada, e, bizi belki şu an kanser hastaları da izliyor. Hani kimseye ol, olumsuz ve negatif bir şey değil, tam tersi olumlu mesajlar göndermek.
şimdi korkulan bir hastalıktır ama artık korkmayın dediğimiz bir hastalıktır.
Biliyorum, o yüzden de size pas atıyorum bu konuda. Hı hı.
Yani ben bunu bir fitoterapist olarak bütün samimiyetimle söylüyorum. Bundan belki on yıl, yirmi yıl önce ben de bir yakınımın kanser hastası olduğunu duysaydım, gerçekten şu anda birçok insanın yaşadığı o sıkıntıyı yaşardım.
Paniği yaşar.
Gerek kanser hastası olan insan adına, gerekse onların yakınları adına. Ama korkmasınlar diyoruz. Tabii ki dedik ya, fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Diğer tıbbi tedavilerini tabii ki alacaklar.
Tabii ki.
Ameliyat, kemoterapi, radyoterapi vesaire. Kanser için konuşuyorum.
Olması gerekenleri evet zaten yapacak.
Ama şimdi bir silahımız daha var. Hı hı. Resmi uygulama yetkisi almış bir silahımız daha var.
Bunlara artık çok güçlü bir destek kuvvet daha geldi diyelim, evet.
Heh. Çok çok güçlü bir destek daha geldi. O nedir? İşte fitoterapi. Hı hı. Zaten bitkilerin kanserdeki faydalarını biz çok uzun zamandan beri biliyoruz. Hı hı. Daha doğrusu bitkilerin birçok hastalığımıza sağladığı faydaları biz çok eski zamandan beri biliyoruz. Hı. Kanserde de böyle. Kanser konusunda fitoterapinin, yani bitkilerle kanser hastalığına elde ettiğimiz faydalar, işte o o kadar çok büyük faydaları gördükten sonra ben e, hastalar adına da açıkçası eskisi kadar korkmuyorum. Hı hı. Örneklerini çok gördüm.
Yani bu sağlanan faydaların insanların hayatlarında nasıl bir değişikliklere, nasıl olumlu değişikliklere, faydalara sebep olduğunu gördükten sonra daha az korkuyorum artık kanserden.
Sebep oldu.
Ben korkmuyorum, hastalar da korkmasınlar. Kesinlikle korkmasınlar.
Yine hocam mesela hı hı, son evrede olsa bile.
Evre dört bile olsa bu hastalıktan korkmasınlar.
Evet.
Fitoterapi, tabii ki diğer tıbbi tedavilerde de gelişmeler oluyor. Ama o kadar güçlü bir silahımız var, o kadar doğal bir silahımız var ki e, gerçekten bu hastalık artık yenilmez bir hastalık değil. Böyle inansınlar.
Evet hocam mesela
Ne yapıyor bitkiler?
hı hı, tabii ki.
Kanser hücrelerine ne yapıyor? Yani elimde de birçok makale de var.
Hı hı.
Ee, araştırmacılar veya meraklılar da girip bakabilirler. Yani kanserin oluşumunu engellemekten,
Hı hı.
kanser hücrelerinin çoğalmasını engellemeye kadar.
Yani tabii aslında koruyucu tıp da çok önemli. Yani biz sadece olduktan sonra değil, olmamak için, çünkü her şeye maruz kalıyoruz.
Tabii yani sadece tedavi değil, oluş, fitoterapinin bir üstün avantajı da o. Hastalık olmadan önce de bize avantajlar sağlaması. Kanser hücresinin çoğalmasını. Ama bitkilerin kanser tedavisindeki bize sağladığı fayda kansere doğrudan etki ederken bağışıklık sistemimizi de güçlendirme imkanımız var. Yani bunu yapan bitkileri biliyoruz. Yani biz bir taraftan kansere darbe vururken bir taraftan vücudun polislerini, güvenlik kuvvetlerini, bağışıklık sistemimizi de aktive ederek, uyararak, güçlendirerek kanserin üzerine salabiliyoruz. Artı kanserde her zaman benim üstünde durduğum bir ilave fonksiyon daha var. Kanser kök hücreleri, bu çok iyi bilinmiyor. Kullandığınız tedavilere karşı daha da güçlenerek yeniden geliyorlar. Biz bunu kanser tedavisinde çok sıkça görüyoruz. İşte bu korkulan kanserin o bataklık denilen kökünü kurutmada, yani kanser kök hücrelerine karşı etkinlikte de, ki birçok makalede önümüzdeki tıbbi tedavilerde, kanser tedavilerinde yeni bir strateji diye başlığını veriyor bir Fransız makalesinde. Hı hı. Yeni bir antikanser stratejisi diyor. Kök hücrelere bitkisel özlerle saldırmayı. Yani o kadar çok yönlü bir faydayla beraber biz güçlü bir destekle, güçlü bir tamamlayıcılıkla kanserin üzerine girdiğimiz için diyoruz ki korkmayın, eskisi kadar korkulacak, evre dört bile olsa korkulacak bir hastalık değil bu kanser. Evladınızdan sizi ayıracak bir hastalık inşallah olmayacak bu hastalık.
İnşallah, evet.
Bir babayı ailesinden ayıracak bir hastalık inşallah olmayacak bir hastalık. Kanser hepimizin yarası olduğu için bunun üzerinde biraz durmak istedim.
Tabii ki. Evet, evet. Mesela e, damar tıkanıklığı şu anda e, korona ile birlikte en çok konuştuğumuz konular haline geldi. Bilmeyenler bile bildi. Fitoterapi yine damar tıkanıklığında da kullanılan ve e, diğer tabii ki modern tıbbın e, yani klasik yöntemlerin yanında faydalı bir yöntem midir?
İstedim. Damar sertliği konusu da e, çok fazla bilinmeyen ama tıptaki hastalıkların en temellerinden bir tanesi. Niçin biliyor musunuz? Şundan dolayı.
Vücudumuz zarar görüyor. Hücrelerimiz zarar görüyor. Yani bugün denizler de zarar görüyor. İşte denizlerde gördüğümüz musilaj ve şah.
Evet, müsilaj sorunları.
Çünkü yaşam şartlarımız, çevre kirliliği denizlerdeki ekosistemi bozduğu gibi, sağlıklı yaşamı bozduğu ve anormal şeyler çıkmaya başladığı gibi vücudumuzun da dengeleri bozuluyor. Ve bu bozukluk işte birçok hastalıkların, birçok organ bozukluklarına sebep oluyor. Bunda çok fazla gözükmeyen, çünkü organ gibi bile algılamadığımız bir bozulma, damarlardaki sertleşme. Hı hı. Damarların yapısındaki bozulma. Yani bir damar normalde bir esnek yapıya sahiptir. Hı hı. İçinden geçen kanı miktarını ayarlayıcı bir niteliğe sahiptir. Ne demek bu? Bir organ çok çalıştığı bir anda damar genişler, su kanalının büyümesi gibi oraya çok kan gider.
Evet.
Koştuğumuz zaman ayaklarımıza daha çok kana ihtiyaç var.
Doğru.
Niye? Kaslar çalışıyor. Hı hı. Koştuğumuz zaman ne olması lazım? Ayaklarımızdaki damarların işte esnekliğini eğer kaybetmediyse genişleyip bize ayaklarımıza daha çok kan gitmesini sağlaması lazım.
Sağlaması lazım.
Peki damarlarda sertlik oluştuğu zaman, tabiri caizse tam ifade doğru. Damarlar borular gibi, sert borular gibi sertleşiyor ve esneme kabiliyetini kaybediyor.
İçi kireçlenen aslında boruları düşünsek çok da yalnız, o, o, yanlış olmaz.
Evet, aynen onun gibi boruların içerisindeki o bozulmalar gibi damarların içerisindeki hücresel ve yapılarda bozukluk olunca damar sağlıklı çalışamamaya, istenilen miktarda kanı götürememeye başlıyor. Peki kan gitmeyince ne olur? Hiçbir organ sağlıklı çalışamaz. O yüzden biz diyoruz ki damar sağlığı bütün organ sağlığıyla ilgilidir. Eğer damarlarınız, örnek kalpteki damarlarınız, kalbi besleyen, kalp yirmi dört saat çalışan bir organ. on saat çalışayım, on saat dinleneyim demiyor. yirmi dört saat doğduğumuz andan, hatta doğmadığımız anne karnından itibaren çalışan bir makina. Ne zamana kadar? Ölene kadar.
Doğru.
Bu makinayı besleyen damarlar var. Tıpkı arabaların işte e, benzin besleyen e, bağlantıları olduğu gibi. Kalbin damarlarında tıkanıklık oldu mu işte kalp çalışamaz.
Kalp krizi.
Hı hı. Kalp krizi olur. Beyne giden damarlarda tıkanıklık oldu mu işte felç gerçekleşir.
Felç, inmeler. Evet.
Bağırsaklara giden damarlarda tıkanıklık oldu mu sindirim sistemi sağlıklı olamaz. Ayaklara giden damarlarda bozukluk olursa da kangrenler gerçekleşir. Yürümede problem yaşamaya başlarlar insanlar. Peki fitoterapinin buradaki etkisi ne?
Burada ne yapıyor? Evet.
Fitoterapi çok değişik mekanizmalarla, yani tıbbi bitkilerin çok değişik mekanizmalarla damarların bir sağlığını koruyucu. Dedik ya, bitkiler bize hastalık olmadan önce de sağlığımızı korumada fayda sağlıyor.
Hasta olduktan sonra hasarlı organların iyileşmesinde de fayda sağlıyor. İşte damar sertliği oluşmuş ve damarlarda bir hastalık varsa da bitkilerin bu damar sertliğini gidermede bize faydaları var. Yani bunun ortadan kaldırılmasında, damar tıkanıklıklarının ortadan kaldırılmasında birçok yapılmış bilimsel araştırmada ve biz birçok bitkinin bu yöndeki etkilerini biz biliyoruz. Kimse benim damarlarım hasta demiyor. Farkında değiliz. Gözümüz hasta diyebiliriz görmediğimiz zaman. Hı hı. Ee, veya kalbimiz teklediği zaman.
Zaten ne yazık ki hocam yani o en büyük arızı çıkarmadan önce de çok da renk vermiyor eğer siz sık check-up'a gitmiyorsanız.
Bunu ne zaman fark ediyoruz? Dediğimiz gibi ya ayak damarlarımız tıkanıp da işte yürüyememeye başladı, hı hı. ya kalp damarlarımız tıkanıp kalp tekmelemeye başladığı zaman fark ediyoruz.
Hocam çok önemli bir konu. Evet, fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Damar tıkanıklığında kalmıştık hocam.
Yani kalp damarım şu kadar, yüzde şu kadar tıkandı, eyvah kalp krizi geçireceğim. Doğru, korkalım. Beyin damarlarımda şu kadar tıkanıklık var, Allah muhafaza işte felç geçireceğim. Ayak damarlarımda tıkanıklık var, kangren geçireceğim. Cinsel organları besleyen damarlarda tıkanıklık var, cinsel fonksiyon bozukluklarım var. İşte biz bu damar tıkanıklıklarını gidermede, damarları açmada fitoterapideki bitkilerden istifade ediyoruz ve bu çok çok önemli, hayati.
Hı hı. Peki hocam kısırlık konusunda da gene fitoterapi ile ilgili çok önemli çalışmalar yapıldığını biliyoruz. O konuda ne söylersiniz?
Yani fitoterapi hangi hastalıkta bize fayda sağlamıyor ki? Kısırlık da bunlardan bir tanesi. Günümüzde inanılmaz bir oranda erkeklerin sperm değerlerinde bozulma, kadınların da yumurta yapı ve niteliklerinde bozulmalar var.
Kadınların da yumurta kalitesinde.
Yani yüz yıl önce yüz milyon bir mililitredeki sperm yüz milyonken şimdi on beş milyona eyvallah diyoruz. Belki de otuz yıl sonra erkeklerde sperm kalmayacak veya artık mikroskopla sperm arayacak noktaya geldik. Hı hı. Sperm kalitesinin arttırılmasında, sperm sayısının arttırılmasında, niteliklerinin düzeltilmesinde, kök hücrelerinin aktive edilerek ve sperm oluşum mekanizmalarının aktive edilerek spermin üretimini teşvik etmekte.
Hı hı. Evet.
Sperm çok hassas hücre. Bunların korunmasını sağlamakta.
Hepsinde evet. Hocam bu konu önemli bir konuymuş. Bu e, çok kısa süremiz kaldı. Bir daha bunu özellikle uzun uzun konuşalım. Çünkü kısırlık önemli, üreme önemli. E, Birçok e, insan bundan muzdarip. Çok teşekkür ediyorum hocam geldiğiniz, katıldığınız için Nilüfer Zamanı'na.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yeniden sizi burada ağırlarız. Bugün de programımızın sonuna geldik efendim. Yarın yine aynı saatte on birde bizler burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.